Mevla Teala Hazretlerinin en sevdiği kulu, varlık aleminin sebebi. Yine bir hadis-i şerifte bildiriliyor ki bize levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk. Ey Habibim, sen olmasaydın kainatı yaratmazdım. Yine bir hadis-i kutsi'de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ben hazineydim. Ben vardım, kimse yoktu. Hiçbir varlık, yani yaratılmış hiçbir şey yoktu. Sadece ben vardım. Benim zatım vardı. Ama ben istedim ki bir takım varlıklar yaratayım ve onlar beni bilsin, tanısın, ben de onları mükafatlandırayım. Bu bilinmekliğini sevmek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özüdür. Yani yaratılmasındaki öz işte bu sevgidir. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özü yani sevgidir. Allahu Teala'nın muhabbetidir. O yüzden Allahu Teala en çok Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de en çok Allahu Teala'yı seviyor. Bunu böyle zevken en üst noktada nerede anladı? Miraç'ta anladı. Evet, Allahu Teala'yı hiç görmedi. Cebrail Aleyhisselam geldi, ilk vahiy getirdi. Allah'ın peygamberliğini aldı. Allahu Teala'nın getirdiği haberlerden ümmetini, insanlığı haberdar etti. Ama Miraç olayında ne yaptı? Mevla Teala Hazretleri ile bizzat, yani şu bedeniyle, şu gözleriyle, tabii önce bir ameliyat oldu. Ondan sonra ne yaptı? Mevla'yı bizzat müşahede etti. Bunun üzerine öyle büyük bir lezzet, öyle büyük bir zevk aldı ki dedi ki ya Rabbi ben buradan gitmem. Dedi ki ya Rabbi ben senin huzurunda kalacağım. Çünkü cennet nimetlerinde en büyüğü nedir? Mevla Teala Hazretleri izlemek, görmek, onu müşahede etmek. O en büyük nimeti daha vefat etmeden ne yaptı? Yaşadı. Şu dünya gözüyle yani gördü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allahu Teala dedi ki ey Habibim, senin vazifen daha bitmedi. Dünyaya geri döneceksin, insanlığı uyaracaksın. İnsanlık aleminin tamamını uyaracaksın. Sadece Müslümanları değil, bütün insanlığı. Ne yapacaksın? Uyaracaksın. Ya Rabbi ben senin huzurundan ayrılmak istemiyorum. Ben bu lezzeti terk edemem. Bu zevki terk edemem. Ayrılamıyorum ya Rabbi. Yani büyük bir muhabbet, büyük bir aşk. Ayrılamıyor. Dedi ki ey Habibim, sana dünyadayken de işte bu lezzeti tattıracak bir hediye vereceğim. Nedir o? Namaz. Miraç'ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hediye edilen hediyelerden bir tanesi. Namaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Es-salatu mi'racul mümin. Ne demek? Namaz müminin miracıdır. Yani Allah ile görüşmesidir. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namazı bambaşkaydı. Yani insanoğlunun takatini getiremeyeceği bir namazdı. İstese de denese de asla ona güç getiremiyor. Neden? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'la görüşmeden öyle büyük bir lezzet, öyle bir büyük zevk aldı ki o zevki her namazda alıyor. Her namazda alıyor. Gece olsun diye bekliyor ki gece namazına kalksın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.